Herkese merhaba. Bugün bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Son zamanlarda yaptığım farklı yerlerden, farklı konulardaki alışverişleri size göstermek istedim. İlk Amazon siparişimle başlayayım. İlk olarak bu iki bin ikide Nobel Ekonomi Ödülünü alan bir yazar. Hızlı ve Yavaş Düşünme. Bu kitabı sipariş ettim. Amazon'daki siparişim genel anlamda böyle yüzde elli ve daha fazla indirim olan kitapları tercih ettim. Bu da onlardan biriydi. Hem merak ediyordum, Varlık Yayınlarından çıktı bu arada kitap. Hem de gerçekten bulabileceğim en uygun fiyatta almak istedim bunu. Diğeri zaten uzun süredir okumayı planladığım bir kitap. Daron Acemoğlu ve James Robinson'ın Ulusların Düşüşü. Bunların diğer Dar Koridor isimli kitabını daha önce zaten yine almıştım Amazon'dan. Bu da iyi bir fiyattaydı. Yani bu da yüzde elli ya da daha fazla bir indirim vardı bunda da. Diğeri bu Pegasus'tan çıkmış. Yine iki bin on yedi Nobel Ekonomi Ödülünü almış. Dürtme, sağlık, zenginlik ve mutluluk için alınan kararları geliştirmek üzerine bir kitap. Bunu da merak ediyorum. Evet, bunlar Kubilay'ın seçtiği kitaplar. O yüzden çok bir e, bilgim yok. Kubilay, sen bahsetmek ister misin bundan?
Evet, yaratıcı insanı anlatıyor. İnsanın serüvenini anlatıyor.
Evet. Bundan.
Serüvenini. Bu da dönüşümleri insan, evet, dönüşümler. Eee e, o, o önemli bir şeyi, e, şiiri e, günümüzde kalan.
Evet, önemli bir şiiri dedi günümüze kalan. on beş, on beş kitaplık uzun bir şiirmiş bu.
Ama bir anda böyle,
Kubilay okur artık onu.
evet,
Evet.
bir anda böyle sorunca odaklanamadım.
Şok mu oldun?
Hı, mesaim daha bitmedi.
Mesaim bitmedi mi?
Twitter.
Mesaim bitti bir tane. Evet, diğer kitap. Ee, yine böyle biraz okuma çizgimin dışına çıkaracak iki kitap var burada. İkisi de Amazon'da dediğim gibi büyük bir indirimdeydi ve seçtiklerimden biri. Bunu herkes okudu zaten herhalde. Ee, Outliers, çizginin dışındakiler, bazı insanlar neden daha başarılı olur? Ve e, Charles Duhigg'in Özel ve İş Yaşantımızda Davranışlarımızın Altında Neler Yatar? Alışkanlıkların Gücü. Bunu merak ediyorum. Bununla ilgili çok güzel yorumlar vardı. Şimdi diğer kitaplar biraz şöyle. Atilla İlyas Başsol'un en son Ayrıntıdan bir kitabı çıktı. Ben aslında onu alacaktım. Fakat ayrıntı, ayrıntıdan çıkan kitabı almadan önce yazarın benzer konuda daha önce yazdığı bir kitap olduğunu öğrendim. Ve ilk olarak onu almak istedim. A K P neden kazanır, C H P neden kaybeder?
Arkasında da şey yazıyor. A K P C H P'ye karşı sadece bir kez yenildi. Ben o kampanyayı yapan kişiyim. Kitabın ilk kısmının adını o gece başbakan koydu. Çok ama çok anormal bir durum. on iki Haziran genel seçiminden sekiz ay önce Kılıçdaroğlu'na C H P'nin yüzde yirmi altı, AK Parti'nin yüzde elli oy alacağını tam rakamlarıyla söyledim. Kitabın ikinci kısmının adını Kemal Bey koydu. Bir seçim nasıl kaybedilir? Bu aslında biraz seçim stratejileri, yapılan reklamlar, bunlarla alakalı bir kitap. İkinci kitap ise Seveceksen Radikal Sev. Radikal. Radikal diyemiyorum.
Öyle kalsın.
Seveceksen Radikal Sev. Söyledim mi?
Hı.
Seveceksen Radikal Sev. Evet. C H P neden kazandı? AK Parti neden kaybetti? Yine Ateş İlyas Başsoy'un. AK Parti C H P'ye iki kez yenildi. Ben her iki kampanyayı da yapan kişiyim. C H P AK Parti'ye karşı ilk kez iki bin dokuzda Antalya'da seçim kazandı. O kampanya iki bin on dokuzda yüzden fazla seçim bölgesine uyarlandı. Ve sonuç yine zafer oldu. Oo, ışık patlamış suratımda şu an. İşin sırrı neydi? Veya her şey zaten göz önünde miydi? Dediğim gibi önce bu diğer kitabı okumak istedim. Sonra bu ayrıntıdan çıkan kitabı okuyacağım. Bayağı ilgimi çeken iki kitap. Şimdi diğeri, diğer aldığım kitaplar Yordam Yayınları'nın bir kampanyası vardı geçen ay. Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Şöyle bir beş kitaplık diz-, set yaptı. Bu sete de gençlik dizisi, gençlik seti gibi bir şey koydum. Aslında çoğu giriş kitaplarından oluşan kitaplar. Ve çok iyi bir fiyatı vardı. Bu beş kitap otuz sekiz lira gibi bir fiyattan satılıyordu. Hemen göstereyim her birini. İlki Lenin'in Devlet Üzerine. İkincisi Leo Huberman, Paul Schweitzer. Böyle mi okunuyor bilmiyorum ismi ama. Sosyalizmin Alfabesi. Üçüncüsü Emil Burns'un Marksizm Nedir? Dördüncüsü Lenin'in Karl Marx ve Marksizm Üzerine. Beşincisi Marx ve Engels'in meşhur kitabı Komünist Manifesto. Bunun Can Yayınları olan versiyonu da vardı bende. İkisini karşılaştırarak okumayı planlıyorum. Diğeri de August Thalheimer galiba böyle okunuyor, emin değilim. Almancam yok. Diyalektik Materyalizme Giriş. Bu altı kitap dediğim gibi otuz altı liraydı. otuz sekiz liraydı ve ben de kaçırmak istemedim. Evet, şimdiki kitaplar e, Kitap Yurdu geçen hafta, geçen hafta bir gün, tam gününü hatırlamıyorum. Koç Yayınları'nda yüzde elli indirim yaptı. Arada denk geliyor böyle bir Koç Yayınları'ndan yüzde elli indirim. Ve ben asla bu indirimi kaçırmak istemiyorum. Çünkü ben Koç Yayınları'nın yayınladığı kitapların neredeyse hepsini çok çok beğeniyorum ve okumak istiyorum. O yüzden bu tür indirimler gördükçe de istediklerimi alıyorum. Onlara başlayalım. Bu böyle olmayacak. Ben perdeyi çekeyim.
Evet, neyse devam edeyim. Bayağı ışık geldiği için arkam bir şey gibi duruyor şu an. Star T V. Neydi Kubilay o arka hani böyle beyazlardan bir adam çıkar böyle ders verir falan. Öyle bir kanal vardı.
Flash T V.
Hayır.
Sen hangi programdan bahsediyorsun?
Neyse unuttum. Evet. Sırlar Odası.
Sırlar Odası.
Öyle bir şey. Evet. Evet. İlk kitabımız Ana Babalık, Kuram ve Araştırma. Bu böyle ana babalık ve bağlanma. Batı Avrupa'daki Türk göçmen ailelerde ana babalık. Çevre, so- sosyoekonomik bağlam ve ana babalık. Kültür ve ana babalık. Çocukluğun ve çocuk yetiştirmenin tarihi şeklinde giden bölümleri var. Bayağı kapsamlı bir araştırma. İçeriğine baktığımda böyle bol bol grafik var. Size e, belli örneklerle açıklamış. Çok güzel makaleler içeriyor. İlginizi çekerse bakabilirsiniz. Diğeri Floransa ve Bağdat, Doğuda ve Batı'da Bakışın Tarihi. Bu da içinde bol görsel içeren bayağı kapsamlı bir araştırma olmuş. Perspektif genel anlamda Rönesans ressamlarının bulup kullandığı bir şey gibi gösterilse de aslında on birinci yüzyılda Bağdat'ta bir matematikçi olan İbnül Heysem tarafından bulunmuş. Bunu içeriyor. Bununla ilgili birçok çalışma da var içinde. Gayet güzel bir kitaba benziyor. Evet, diğer kitap Vernon Hyde Miner'ın kitabı Sanat Tarihinin Tarihi. Çok kalın olmayan bir kitap bu ama çoğu şeyi incelemiş. Bu arada şöyle bir cildi var bunların. Çok hoşuma gidiyor. Koç Yayınları'nın bu kendine özgü cildi. Bu böyle garip bir yapısı var bunun. Seviyorum. Dediğim gibi böyle sanat tarihiyle ilgili kısa ama böyle hani çoğu şeyi de az az işleyen bir kitap okumak isterseniz buna bakabilirsiniz. Diğeri benim çok çok merak ettiğim bir kitap. Okuyan Beynin Bilimi ve Hikayesi, Proust ve Mürekkep Balığı. İlk okuma nasıl gerçekleşti? Sokrates yazıya neden karşı çıkmıştı? Beyin okumayı nasıl öğrenir? Öğrenemezse ne olur? Farklı okuyan beyin nasıl çalışır? Okuduklarımız bizi, bizi nasıl değiştirir? Bunun gibi sorulara cevap arayanlar için güzel bir kitap. Evet. Diğeri Senem Aydın Düzgit'in Türk Müslümanlık, Doğululuk, A B'nin Türkiye Söylemleri. Bu kitap Avrupa Birliği'nde üç ülke üzerinden Fransa, Almanya ve İngiltere'nin Türkiye üzerinden söylemlerini içeriyor. Şarjım çok azaldı. Umarım şunları yetiştirebilirim. Evet. Diğeri Dik Başlılar, Bilimi ve Dünyayı Değiştiren elli iki Kadın. Diğeri en çok merak ettiğim kitap bu. Testosteron, seks, güç ve kazanma iradesi. Aslında erkekteki o testosteronun sadece cinsellikle ilgili bir şey olmadığı, başka şeyleri de tetiklediği ile ilgili güzel bir çalışma. Diğeri dijital toplumda özel hayat, mahremiyet. Diğeri insan ahlakının doğal tarihi. Çok güzel bence bu.
Son olarak da Homo Economicus'un Ölümü, İş, Borç ve Sonsuz Birikim Efsanesi. Evet, tüm bu alışverişinde bir tane göz bebeği var. Bu Koç Yayınlarından aldıklarımın yanına eklediğim, aslında çıktığından beri almak istediğim. Fakat Pegasus Yayınları yüz lira gibi bir etiket fiyatı koymuş bu kitaba. Şaşırmadım. Ee, Amazon'da çok iyi bir indirimi vardı bir ara. Sonra o bitti. O kadar iyi bir indirime değildi. Ve ben bunu sürekli diğer sitelerden bakıyordum. Son olarak Kitap Yurdu'nda elli üç elli dört lira gibi bir fiyata düşmüştü. yüzde elliye yakın bir indirim. Yani tamam dedim, alacağım zaten her türlü bu kitabı. Salinger. Benim Salinger aşkımı bu kanalı takip eden herkes biliyordur diye düşünüyorum. Hatta kendisi için bir video yapmıştım. Onu da koyarım ya aşağıya ya şuraya bir yere koymayı öğrenirsem belki oralara da koyarım. Bu kitabı da almak istedim. Gerçekten kapsamlı bir çalışma olmuş gibi duruyor. İçinde birçok görsel var. Benim için okuması keyifli bir kitap olacaktır. Salinger'i zaten dediğim gibi hakkında çok şey öğrenmek istediğim biri. Çünkü çok bir yandan da gizemli biri. O yüzden bir an önce okumak için heyecanlanıyorum. Şimdiden Ekim listeme koydum bunu. Evet arkadaşlar, benim aldığım kitaplar bu şekildeydi. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Aralarında okuduklarınız varsa lütfen aşağıda yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi okumalar.